Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli insanlar, kıymetli Müslümanlar, elhamdülillah bugün daha ziyareti köyde bir su kuyusu kavuşturduğunuz Allah'ın izniyle Gülümset İnsani Yardım Derneği olarak sizlerin vesilesiyle Müslüman kardeşlerimizin elhamdülillah El-Vehhab su kuyusu hayratıdır inşallah. Liste isimleri tek tek elhamdülillah. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Haydi bismillahi vallahu ekber. Bismillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Afrika'dan Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Afrika'nın Çad ülkesinde hepimizin selam olsun. Çok kıymetli Gülümset İnsani Yardım Derneği hayırseverleri sizlerin vesilesiyle Türkiye'den binlerce kilometre uzaklıktaki Müslüman kardeşlerimizin su karşılamak için inşallah. Allah hayır sahiplerinden razı olsun. Allah Azze ve Celle kabul buyursun. El-Vehhab su kuyusu hayratidir. Kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eylesin inşallah. Merhum merhume gani gani rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Bir su kuyusu kavuşturdunuz Allah'ın izniyle. Rabbim kabul eylesin, dergah izzetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Sondaj bitti, bugün de su kuyusu açıyoruz, su kuyusu açıldı. Allah hayır sahiplerinden razı olsun inşallah. Allah bismillahi vallahu ekber, su kuyusu açıyoruz. Evet, bismillah.
Biz sonsuzluk çağrısıyız, aşk ile düştük bu yola. Hak diye nefes alırız, adalet ektik dünyaya. Biz sonsuzluk çağrısıyız, aşk ile düştük bu yola. Hak diye nefes alırız, adalet ettik dünyaya. Yürürüz dağlar gibi sevdamızla sonsuza. La ilahe illallah, zikrimiz bizim, zikrimiz bizim. Yürürüz dağlar gibi sevdamızla sonsuza. İçeriz kana kana, şehadet bizim, şehadet bizim.